Bayramda güvenlik tedbirleri arttırıldı. Özellikle trafik denetimleri bayram boyunca sıkı bir şekilde devam edecek.
Hız sınırlarına uyarak tedbirli bir şekilde yolculuk yapmanızı rica ediyoruz.
Trafik Denetleme Şube Müdürlüğümüz bünyesinde oluşturduğumuz Trafik Anlık Takip ve İzleme Merkezi'nde beş bin yetmiş üç kamerayla şehrin her noktasında e, trafiği anlık izleyerek herhangi bir olumsuzluğa yola çıkacak engeli anında müdahale etmek için e, takip edeceğiz.
Konya Emniyeti bayram tatili boyunca kent merkezinde seksen dört ekip iki yüz yetmiş üç personelle huzurlu ortam ve sağlıklı trafik için görev alacak.
üç ayrı noktada beş tane trafik çekicisiyle de yolda kalan araçlar ve herhangi bir olumsuzluğa karşı anında müdahale edeceğiz.
Bu tedbirler çerçevesinde elli sekiz kavşak, seksen dört ekip, on üç motorize şahin unsuru, otuz iki yaya görevlisi olmak üzere toplam iki yüz yetmiş üç personel trafik güvenliği için yollarda olacak.
Konya'mızın yedi tane şehre bağlantı yolu olan yedi ana yolumuzda ve bunlarla bağlantılı olarak altı tane yan bağlantı yolumuzda toplam on üç tane yol ağımızda sekiz yüz yirmi dört kilometrelik uzunluğunda yol güzergahımızda ortalama on bir kilometreye bir ekip düşecek şekilde yüz kırk ekip ve dört yüz elli personelle bayram tedbirlerini günlük olarak devam ettirmekteyiz. Bu ekiplerimize ek olarak yine yollarımızda plaka tanıma sistemleri ve elektronik denetleme sistemleri ile beraber de sürücülerimizin e, emniyet kemeri takması, cep telefonu kullanması ve hız kurallarına riayet edip etmediklerini e, kameralar vasıtasıyla denetliyoruz.
Ayrıca polis ekipleri şehir dışına gitmek üzere olan otobüs yolcularını bilinçlendirmek üzere uyarılarda bulundu.
Emniyet kemeri kullanımı trafik kazası kaynaklı can kayıplarını yüzde kırk beş, ağır yaralanmaları ise yüzde elli oranında azaltmaktadır.